Arkadaşlar merhaba. ABCD dikdörtgen AEEF'ye dik imiş. 110 dereceye yerleştirmiş. X kaç derecedir demiş. Bir dikdörtgende bütün köşe açılarım 90 derecedir. 110 sa BFC doğru açı olduğundan doğru açılar 180 derecedir. 110'u 180'e tamamlayan açımız 70 derecedir. ECF dik üçgeninden üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olduğu için 70, 90 daha 160. E açısının sağ tarafına üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 20 derece düşüyor. Burada da bir tane doğru açımız var. DEC doğru açı olduğundan doğru açının tamamı 180 derece olduğu için 20, 90 daha 110, geriye 70 derece kaldı 180'e tamamlamak için. X'e de aynı şekilde 90, 70 daha 160, geriye 20 derece kaldı. X'imiz 20 derecedir.